Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stumble Guys çekiyoruz. Hemen bıdı bıdı etmeden, yani konuşmadan başladım. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesi için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle bir 15.000 like gelsin. 15.000. Kolay ya, siz atarsınız. Sizden bekliyorum. Siz kralsınız çünkü kral. Hadi ya kır. Arkadaşlar şunları nasıl kırıyor? Böyle mi? Beni kırdı adam. Allah. Kırıl düşman. Allahu Ekber. Kırıl. Allah. Ah. Ne oluyor? Ah. Allah. Kaçın. Abi oyunu bitiren var. Ben daha sonuncu. Abi ya bu tur kesin gitti. Ayrıl. Ayrıl. Başla başla. Arkadaşlar tur o kötü oldu. Neyse bu güzel. Bunu kazanacağım. 21 kişi mi daha yeni? 16 15 14 13 11 10 20 28 30 31 32 29 ne ya? Hadi. Yine bir patla. Patla dedim de düşmüyor hani ileriye. Hadi hadi hadi. 32. Hadi be birisi daha girsin. Şöyle yaptım. O da bulunuyor. Aha. 31 kişilik. Şimdi oldu. Hadi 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 oğlum. Hadi güzel bir şey ya. Ne ver böyle bir bakayım. Bunu ver. Bunu verme ya. Kardan edeyim. Kardan edeyim. Woohoo. Kötü oynamıyorum. Kötü oynamıyorum vallahi. Arkadaşlar İstanbul'da hiç yani tatilimde hiç oynamamışım. Eskimişim. Biu.
Şöyle. Kaçın. Şu sıfırdan geçersen değmiyormuş. Uy. Aha. Ama onun üstünde durdum. Neden çarptı ki? Uy. Peki gördünüz mü? Neyse ama eğlendim. Boş ver. Başladım. Hadi be kardeşim be, sizi mi bekleyeceğiz? Çık geri gir. Aha oldu. Tamam arkadaşlar, taktiği buldum. Hadi. <clears throat> Of ya. Arkadaşlar bu çok sıkıntı ya. Gerçekten bu sıkıntı. Bak şimdi. Yeah. Aha. Aha, ne oluyor be? Üf, bu ne? Dur dur dur. Ne alırsın? Ne alırsın? Ya. Alım. Aha. Getir getir getir. Aslanım. Hoppa. Ya. Arkadaşlar en sevmediğim mod bu ya. Yemin ederim en sevmediğim. En gıcık aldığım ama en en en. Hiç sevmiyorum ben bu oyun modunu. Aha baba. Milyar milyar tane adam var. Şöyle. Şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle. Hadi la kazanacağım. Yok be, orada 16 kişi daha vardı. Baksana. Bak bak. Burada bekliyorum yani. Bu modu hiç sevmiyorum. Başladım. Arada bir reklam giriyor da ondan videoyu durduruyorum. Bak. Bekleyeceğim. Beklemeyeyim mi? Beklemeyin beklemeyin. Şöyle ha. O da bulunsun hadi. Hadi 30. Ha, bu ne ya? Çekil. Tamam. Sonunda bulduk. Sesi geliyor lan, ne alaka? Abi yemin ederim gıcıklığına veriyorlar ya bu oyunu. Bak bir de en sona yine koymuş. Abi sevmeyen oyuncuların. Bak bak. Arkadaşlar bu ne ya?
Abi az daha indirebilir misin? Abi az daha. İndir indirin. Abi. Şöyle atla ha. Gerizekalılar gelin buraya. Mallara bak. Hadi hadi. Atlarım. Allah. Atlarım hadi. Hadi oğlum. En sevmediğim modda birinci olmak ne güzel bir şey olur da. La, ah, ah. Oyuna ne oldu? Arkadaşlar yemin ederim oyun bozuk ya. Bu oyun içinde sıkıntıları var. Vur oğlum, aferin. Biu. Biu. Ya. Abi ana uf, ayağımı çok pis vurdum. Ah. Bırak beni. Arkadaşlar bu oyunda nasıl? Arkadaşlar bu oyun modunun gelmesin arkadaşlar. Vallahi istemiyorum ya. Ayağımı da çok pis vurdum. Ah, hala ağrıyor. Oh be. Yemin ederim çok sağ olun ya. Hadi oğlum. Hobala. İlk gittiğim doğru mu diyecek? Yanlışmış. Şöyle. Oo, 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 ne oluyor? Bak gördünüz. Ne? Şu. Bak şuradaki. Aynen. Bak bak oyun nasıl kastı? Üçüncüyüm oh be. İlk kez iki oldum. Aha. Uf pro pro. Ay. Oh. Çizgide, çizgide, çizgide. Arkadaşlar efsanevi gitti mi lan? Efsanevi bir tane vardı. Bir tane de gitti. Kral vardı bir tane. Uf bir tane daha vardı. İki tane vardı ya. Allah Allah görmedim. Hadi hadi güzel. Arkadaşlar bu Stumble Guys ne ya? Yani bir de 8'de verdi abi oyunu. Vuralım bana. Köşelerden gidersem vurabiliyor mu? Bence vuramaz. Şöyle gideceğim. Oha. Vurmuyor. Çok mutluyum. Oo! Köşelerden ayrıldım diye mi?
80. Sanırım arkadaşlar birincilik oyununa girebilirim. Saklandım be. Proyum. Dur be. Dördüncü ben alayım. Hı, tamam. Güzel güzel. Oh, aha hangisi? Bence dede kazandı. Bakayım dede mi kazanmış? Dede kaybetmiş. Ama sanki dede daha iyiydi. Allah Allah. Dede kaybetmiş. Yazık dede. Abi bir lazer. Lazer. Aynen lazer. Mük. En sevdiğim ya. Bu ne ya? Bir atma birader, bu ne? Aha. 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 Aa! İlk önce o düştü. Aa! Şöyle. Uzaydayım arkadaşlar bugün. Uhu. Kaçtı. Aa, kim beni çekti? Şu şuraya gelsin ha. Ayarlarımı bozdular. Kaçın ha. Eyvallah birader ya. Koş buradan koş. Abi o ne? Ne? Abi bir git ya. Ne oluyor? Mesaj geldi, hemen sildim. Bir daha gelir ama. Oh, ah, dur dur beni çek. Abi ne olur beni çek. Abi ben YouTuber'ım. Çok güçlü bir YouTuber'ım. Hadi. Abi ne oluyor? Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Videoma izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların daha çok gelmesi için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.